Pisagor teoreminin uygulanması ile ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Birçok kitapta bu tarz sorular vardır. Ne diyor bir bakalım. A B C üçgeni dik üçgen, C E D dik üçgen on ve altı verilmiş. B D'nin uzunluğu toplam otuz santimetre olarak verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre A C ile C E'nin toplamının alabileceği en küçük değer kaç santimetredir diyor. Şuralara X ve Y diyelim. X artı Y'nin alabileceği minimum değeri arıyoruz. Biz burada bir tane dik üçgen ortaya çıkarmamız gerekiyor ki X artı Y'yi hipotenüs haline getirebilelim. En kısa mesafe olsun bu da. Bunun için şöyle yapıyoruz. E noktasının C D'ye göre simetrini alıyoruz. Yani bir anlamda C E D üçgenini C D'ye göre katlıyoruz. Katladığımızda şu şekilde şu A C ile C E'nin simetri olan C E üssü tam çakışmış oluyor. Yani şurası doğrusal oluyor. Bu durumda da şöyle bir dik üçgen karşımıza çıkıyor ve sorunun cevabını kolayca bulmuş olacağız. Şurası dik tabi arkadaşlar. Şurası artık Y oldu. Simetrini aldık. Şimdi bize sorulan X artı Y ne oldu? Dik üçgenin hipotenüsü oldu. Öyleyse dik kenarları kullanarak bulabiliriz burayı. E D altı olduğu için bunun simetri olan D E üssünün uzunluğu da altı olur. D E üssü altı ise karşı taraftaki şurası da altı olur. Dolayısıyla üçgenin dik kenarlarından bir tanesi ne oldu? on altı oldu. Diğer dik kenar belli aslında. B D otuz olduğu için şurası da nedir? otuz santimetredir. Dik kenarları on altı ve otuz ise hipotenüsünü kolayca bulabiliriz arkadaşlar. Dikkate baktığınızda bunların ortak çarpanı var ne? iki. iki çarpı on beş, iki çarpı sekiz. Şöyle ikileri işaretleyelim. sekiz on beş üçgenin iki katı. Yani şurası ne olacak? iki çarpı on yediden otuz dört olacak. Böylece x artı y'nin en küçük değeri nedir? otuz dört santimetredir.